Ne yap ne et, ay sonuna birleştir borcunu. Yoksa günah bizden gider, Veysel abinin selamı var. Veysel abi. Bana ver, yanına da böyle çerez merez bir şey getir.
Bu saatte alkol vermiyoruz. Hem sen de canını mı sodun be adam?
Bendeki dert sende olsa kuşluk vakti başlarsın içmeye. Ne? Tabii öyle altın kuru sırtın pek, ahkam kesmek kolay.
Ulan bizim de zamanında evimiz yandı. Kardeşimiz öldü. Sokakta aç gezdik. Ama senin gibi berduşluk peşinde koşmadık. İşimizin ekmeğimizin peşine düştük.
Ne dırdır ediyorsun lan tepemde? Ne? Ne? Beni de karım bıçakladı. Evlatlarımı bana göstermiyor. İki ev parası borcum var lan benim. Kızımla beni adamlar tehdit ediyorlar. Dert mi yarıştıracağız seninle burada? Varsa öyle bir terazin getir ölçelim bakalım hangimizin yükü daha ağır. İki vermemek için beynimin etini. Tövbe estağfurullah. Kızım, canım, yavrum. Gel, gel otur. Otur. Aç mısın?
Daha kahvaltı etmedim.
Ya diyorum ben de bu içimdeki sıkıntının sebebi ne? Benim yavrum açmış ya. Bak buraya. Bak bize böyle büyük bir kahvaltı getir, tamam mı? Kuş sütü eksik olmasın ha. Sen merak etme kızım. Babam kanını satar, senin karnını doyurur. Maşallah. Abi.
Mesaja niye cevap vermiyorsun lan?
Abi benim kızım geldi de ben onunla ilgileniyordum o yüzden.
Hadi bakalım öyle olsun. Sen şu vadiyi bir geçir de.
Yok abi, var aklımda bir şey. Merak etme sen, ben faiziyle ödeyeceğim borcumu.
İstersen ödeme.
Baba ne oldu? Niye fotoğrafımı çektin?
Ha? Özlüyorum ya kızım, ben açar açar bakarım.
Gel birlikte çekinelim. Bana ver.
Olur tabii. Al.
Buyurun siparişiniz.
Sağ ol.
Ay Osman bayılacak bu yiyeceklere. Kaç gündür de seni sayıklayıp duruyor.
Sayıklayacak tabii. Sayıklayacak. Babanızım ya ben sizin kızım. Ah Ekin'im, bir bilsen bu baba yüreğim var ya. Ekin Osman diye çarpıyor benim. Ben sizin için yaşıyorum kızım. Babanız sizin için yaşıyor. Bak gör. Borcumu da kapatıyorum. Çok güzel bir hayat kuracağız. Sen de az fedakarlık yapacaksın ama, değil mi? Aile demek fedakarlık demektir. Ha Ekin'im? Bak gör, hep beraber çok güzel bir gelecek kuracağız Osman'a. Bak sen bugün yemeğini sakladın kardeşin için. Sen çok iyi bir ablasın Ekin. Bundan sonra ben de çok iyi bir baba olacağım kardeşine. Sana yeminim olsun. Ha?
Yenge, senin haberin var mı bilmiyorum ama senin kız şu ilerideki çay bahçesinde bir adamla kahvaltı ediyorlardı. Yanında iki kişi daha vardı, bir şeyler konuşuyorlardı.
Nasıl? Ekin. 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 Ekin.
Gel kızım, hadi.
Ekin. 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 Ne yapıyorsun? Nerede?
Feraset bırak.
Osman nerede?
Anne sakin ol bak, kötü bir şey yapmadık sadece.
Feraset.
Ya dur artık.
Çekil bırak.
Dur, dur.
Ya Feraset bırak.
Anne, anne sakin ol bak, bunları Osman'a getiriyorum.
Ekin hadi.
Ne olur olay çıkmasın adam.
Çıksın lan! Çıksın! Çekil kızım benim o benim.
Hayır, hayır.
Anne, anne, anne,
Kızım yürü. Ya çekil.
Yapma, ne olur yapma.
anne,
Gözümün yağını yiyeyim, yapma.
Ya bırak. Ya Feraset bir geç. Bin şu arabaya hadi kızım.
anne, anne, anne.
Bin arabaya kızım bin arabaya hadi.
Çocuğum, çocuğumu kaçırıyorlar.
Bas.
Kaçırıyorlar.
Bas bas.
Çocuğum, çocuğumu kaçırıyorlar. Aa, çocuğumu kaçırıyorlar. Ekin, çocuğumu kaçırıyorlar. Ekin. Ay, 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 ay. Ekin! Ay, ay Allah'ım. Ay.